Arda'nın Ramazan Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Umarım Ramazan ayınız bolluk, bereket ve afiyet içinde geçiyordur. Bugün benim iftar sofraları için iki tane şahane tarifim olacak sizlere. Kalemi kağıdı hazır edin. Hatta eğer istiyorsanız ekran başında benimle birlikte yapın. Hiçbir etabı atlamazsanız nefis iki tane tarif edineceksiniz. Bunlardan bir tanesi dışarıda yerken hepimizin ayılıp bayıldığı ama evde yapmaya nedense üşendiği veya korktuğu güzel bir Karadeniz pidesi. Etap etap yapacağım. Bütün etaplarında mükemmelliyeti yakalayacağız ve son olarak da iftar sofrasına harika iki çeşit Karadeniz pidesi koyacağız. Bunun üzerine bütün gün böyle kavrulmuş olan bünyemize bir ferahlık abidesi olarak girecek olan bir vişne kompostosu yapacağız. Bu iki yemeği sofraya koyduğumuzda iftar sofranız şenlenecek. Arda'nın Ramazan Mutfağı iki tane şahane tarifle başlıyor. Bugün birkaç tane şey yapacağım sizler için. Daha doğrusu bir pide yapacağım ama bunu iki farklı şekilde yapacağım. Her şeyden önce çok basit malzemelerle işe başlıyoruz. Kendimizi hiç zorlamayacağız. 750 gram kadar una ihtiyacımız var. Nasıl ölçeceğiz Arda 750 gram unu? Hep gramlarla tarif veriyorsun. Hiç bize bardak ölçüsü falan vermiyorsunuz diyorsunuz. Haksızlık ediyorsunuz. Hep bardak ölçüsü veriyorum ama aralarda bazen benim de gözümden kaçırdığım oluyor. Şu bir bardağım benim. Bundan 7,5 bardak kadar dolduracaksınız unu ve böyle bir geniş kasenin içine alacaksınız. 750 gram unun içine şöyle bir tepeleme kaşık kadar, işte tatlı kaşığı diyebilirsiniz buna. Bir tepeleme kaşık kadar tuz koyup şöyle güzel bir şekilde harmanlıyorum. Şimdi bu arkadaş birazcık kenarda dursun, sırasının gelmesini beklesin. Ben bunun içine koyacağım <clears throat> sıvı malzemeyi bir hazırlamak istiyorum size. Sıvı malzemede de şöyle bir ölçüm var. Böyle yaklaşık 450 mililitre, yani 2 bardağı birazcık aşkın, şu bir, şu da 2 bardak desek. Şurada ölçekli kabım var. Buradan size gösterebilirim bunu. 2 bardak su işte aşağı yukarı 400 mililitre yapıyor. 2 bardağı biraz aşkın dersek hemen hemen 450 mililitre. 2 bardaktan birkaç parmak fazla su koyacağız. Şimdi bu arkadaşın içine maya koymak istiyorum ben. Ne kadar maya derseniz böyle bir tatlı kaşığı kadar maya koyacağım bunun içine. Şöyle bir parça yeterli olacaktır. Eğer kuru maya kullanıyor olsaydım kuru mayayı direkt kurularla birleştirecektim ama yaş maya kullandığım için bunu suyun içine atıyorum ve şöyle bir karıştıracağım ki tamamen bu suyun içinde yaş maya çözelti haline gelsin. Bunun üstüne de birazcık şeker koyacağım. Ne kadar şeker derseniz işte bir kaşık kadar şeker koyacağız. Şöyle Bir kaşık şekeri bu arkadaşın içine koyuyoruz. Diyebilirsiniz ki niye kuru malzemeleri hani birlikte karıştırıyorsun da şekeri bunun içine koymadın diye. Şeker bu mayayı biraz daha çalıştıracak. Biraz daha böyle iyi mayalanmasını sağlayacağı için şekeri bunun içine koydum. Kuru malzemenin içine koymadım. Şimdi bunu bir güzelce karıştıralım. Tek bir kıvam ve tam bir çözelti haline geldikten sonra artık hamurumuzu tutmanın vaktidir. Klasik usul şöyle bir ortasını havuz olacak şekilde açın. Bu arkadaşı şöyle bir parti olarak ortasına dökün. Her zaman direkt olarak elle çala kaşık girmektense şu çatalla şöyle yavaş yavaş kenarlarından alıp hamuru ufak ufak içe doğru kapatarak işe başlayın. Doğru ve güzel bir hamur yapmanın aslında en iyi yollarından bir tanesi bu. Bu arkadaşı çatalla karıştırdıktan sonra ve iyice bunu kıvama getirdikten sonra çala kaşık elle dalacağız. Elimizin ısısını, lezzetini ve bütün maharetini bu hamurun içine geçireceğiz. Şimdi ben bunu şöyle güzelce karıştırdım. Artık hafif hafif elle yoğrulabilir bir kıvama geldi. Bu dakikadan sonra elimin lezzeti ve maharetiyle hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu arkadaşı böyle güzel bir şekilde yoğurduğunuz zaman böyle tas tamam böyle bir kıvam elde etmiş olacaksınız. Eğer bu kıvamı böyle tutmak istiyorsanız ve böyle mayalamak istiyorsanız uygundur. Ama eğer hani işiniz kolaylaşsın istiyorsanız, hani bir kere daha beklemeyeyim vesaire diye porsiyonlayın. O şekilde kenara bırakın, o şekilde mayalandırın. Ben şimdi bundan böyle hani birer porsiyon çıkartacağım. Güzel bir şekilde böyle bir yuvarlak toplar haline getireceğim. Ve aynen böyle şunu birazcık nerede benim unum? Bir parça tabanını unlayayım. Ve bu şekilde teker teker porsiyon haline getireceğim. Şimdi her bir gördüğünüz porsiyon aslında bir tane tas tamam pide olacak. Bu arkadaşlar birazcık mayalanacaklar. Yaklaşık 40 dakika kadar mayalanacaklar. Ne kadar da iyi mayalanırsa sonuç o kadar iyi olacak. Ve 5 tane topumu böyle hazırladım. Ve böyle hafif ve birbirlerinden aralıklı vaziyette bunları koydum. Bunlar bir parçacık dediğim gibi mayalanacaklar ve hacim alacaklar. Tek yapmanız gereken böyle nemli bir bezle Üstlerini örtmeniz ve bu arkadaşı böyle bir yaklaşık 45 dakika kadar kenara koymanız ve unutmanız. Şimdi bu arkadaşlar 45 dakika sonra mayalanmış vaziyette açılmaya hazır lezzetli hamurlar olacak. Sırada vişne kompostosu var. Acayip kolay bir tarif. Ocağınızı yakarak işe başlayacaksınız. Birazcık hamur kısmında yorduğumu biliyorum sizi. Uğraştırdım. Kol, omuz kuvveti gerektirdi. Diyorsunuz ki bana bazen ya Ramazan ayında şöyle bize efor sarf ettirecek şeyler yapma diye. İşte size hiç efor sarf ettirmeyecek acayip basit ve pratik bir tarif. Bir vişne kompostosu yapacağız. 3 tane esas bileşene ihtiyacımız var. Vişne, su, şeker. Bunun dışında da 2 tane de ekstra tatlandırıcı arkadaşı ihtiyacımız var. Ama onları sırası geldiğinde anlatacağım size. Şimdi eğer taze vişne kullanıyorsanız saplarını çıkartın ve güzel bir şekilde yıkayın. Ama eğer böyle donuk vişne kullanıyorsanız donuk vişne de her zaman bir parça fazlaca su salar içine. Yani içindeki suyu iyice dışarı bırakır. O yüzden su ölçüsünde birazcık dikkatli olmak lazım. 6 bardak su koyuyorum buna. Hemen üzerine vişneleri ilave edeceğim. 750 gram kadar vişne. Zaten bunlar donuk paketlerde satılıyor. 500 gramlık paketlerde. 1,5 paket koyarsanız gayet güzel olacaktır. İstiyorsanız hani daha az aromalı olsun derseniz bir paket, yani yarım kiloluklardan da koyabilirsiniz. Vişneyi de donuk vişneyi kullanıyorum ben. Tamamen suyun içine alıyorum. Vişneyle çalışırken dikkat edin. Vişne, pancar falan bunlar acayip boyarlar ve kolay kolay da çıkmaz renkleri. O yüzden pek fazla ortalığı kirletmemek adına dikkatli olun derim size. Şimdi bu arkadaşları şöyle bir karıştıracağız. Dedim ya, bunun sadece bir şeker ilavesine ihtiyacı var. Bu noktada da siz kendi şeker ölçünüzü yapabilirsiniz. Örneğin hani kısmen diyabetikler şeker kullanmak istemiyorlarsa bunun içine şeker kullanmazlar, başka türlü bir tatlandırıcı kullanmak isteyebilirler vesaire, bu tip bir şey yapabilirler. Ama eğer normalde şekerli bir sorununuz yoksa ve bunun böyle gerçekten tam kıvamında olmasını arzu ediyorsanız şöyle bir bardak kadar şeker koyacaksınız buna. Bir bardak şeker böyle 10 kaşık falan yapıyor. Bu da benim göz hakkım olsun. Bir bardak şeker işte 10-11 kaşık kadar bu işin içine ekledik. Bu arkadaşı tamamen kendi başına bırakacağım. <clears throat> Ve güzel bir şekilde iyice pişmesini, daha doğrusu birazcık kaynamasını sağlayacağım. Şöyle ağzını hafif kapatın. 15 dakika boyunca burada pişmesine müsaade edin. Bu burada olurken gelelim Karadeniz pidesinin iç harcını yapmaya. Bir peynirli, bir tane de kıymalı harç yapacağım. Önce kıymalı harçtan başlayayım çünkü onun birazcık güzel bir şekilde pişmesini istiyorum ben. Tavam bir parça ısındı. Buna şimdi hani dostlar alışverişte görsün, çok azıcık bir zeytinyağı gezdiriyorum. Deyin ki bir kaşık. Ve şöyle uğurlu tahta kaşığımı da alıp Zeytinyağım bir parça ısındıktan sonra kıymayı işin içine katacağım. Kıyma yavaş yavaş ve için için pişsin istiyorum. Normalde bu soğanı önden birazcık tatlandırıp üzerine kıymayı çekeriz ya. Burada tam tersini yapacağım. Direkt olarak kıymayı çok az yağla beraber tavamın içine alıyorum. Ve kontrollü bir ateşte bunu yavaş yavaş şöyle hafif hafif az az topaklanacak şekilde pişirmeye başlıyorum. Kıymalar böyle iyice rengini değiştirdikten, iyice rengini döndükten ve birazcık sularını salmaya başladıktan sonra soğanı ekliyorum işin içine. Bir tane iri boy soğan ince ince dilimlenmiş vaziyette. Şöyle güzel bir karıştıracağım. Bu arkadaşları bırakacağım. Kendi kendilerine burada için için pişecekler. Şöyle bir dolu tutam tuz koyacağım bunlara tat vermesi açısından. Bir tutam da karabiber koyacağım. İşte hepsi bu. Ara ara gelip şöyle bir karıştıracağım. Arada sırada bu vişne kompostosunun ne durumda olduğuna bakacağım. Arkasından da pidelerim hazır olduğu zaman içlerini bu harçla dolduracağım. Ama sadece bu harç mı? Hayır. Ben bir tane daha harç yapacağım sizler için. O da bir peynirli harç olacak. Şimdi buradaki güzel köy peynirimi alıyorum. Şimdi burada 300 gram kadar böyle bir güzel bir köy peynirim var. Buna tel peyniri de derler. Eğer bu peyniri bulamazsanız tabii ki öyle bir zorunluluğunuz yok. Şöyle güzel bir dil peyniri de kullanabilirsiniz. Bunu mümkün olduğu kadar şöyle ince ince kıymanızı isteyeceğim sizden. Bunu niye ince ince kıyıyoruz derseniz, çünkü iç harç olarak kullanacağız bunu ve iç harç olarak kullanacağımızdan böyle uzun uzun kalmasını istemiyorum. Onun yerine aksine böyle kısa kısa ve küçük küçük kalması benim daha çok işime gelecek. O yüzden bunu şöyle mümkün olduğu kadar lanet tayin kıyabilirsiniz. Ne kadar küçük kıyarsanız o kadar daha çok işinize gelecektir. Peynirimi böyle güzel bir şekilde doğradıktan sonra kasemin içine alıyorum. Çok basit bir iç harç. Hiç sizi yormayacak, hiç de zorlamayacak bir iç harç. Şöyle tamamen kasenin içine aldım. Bunun içine şimdi bir tane yumurta kıracağım. Bir tane yumurta yetmeyecek, o yüzden bir tane daha kırayım. İki tane yumurta. Bir parça tuz. Güzel bir şekilde çırpacağım. Yumurtadan dolayı birazcık harç ıslandı fakat yeterli değil. Birazcık daha ıslatmam lazım. En güzel yol bunu sütle ıslatmak. Bir parçacık süt koyacağım. Ne kadar derseniz işte bir kahve fincanı kadar süt koyacağım bunun içine. Şöyle güzel bir karıştırıyorum bunu. En sonunda da tat versin diye birazcık pul biberi ihtiyacım var. Şöyle bir kaşık kadar da Pul biber koyacağım ve hepsini güzelce karıştıracağım. Bu noktada içine koyacağınız baharatları birazcık çeşitlendirebilirsiniz tabii ki siz de birazcık lezzetlendirebilirsiniz. Şimdi bu güzel arkadaşı iyice karıştırdım ben. İçinde süt var ve yumurta var. Fakat birazcık kenarda beklemesinde de fayda var. Çünkü o bekledikçe güzel bir şekilde o içindeki o sıvıları içine çekecek. Daha iyi bir kıvam alacak fırında pişerken. Şu anda biberleri aldım elimin altına ve birazcık da kabağım var. Bunlarla ne yapacağım derseniz malum şu anda yaz ayındayız ve biz de toplum olarak kızartmayı sever bir toplumuz. Bunları şimdi güzel bir şekilde kızartacağım. Birazcık köy biberim var. Güzel böyle küçük küçük lezzetli sempatik biberler. Yanında da birazcık kabağım var. Ben bu arkadaşları güzel bir kızartma işleminden geçiriyorum. Bu arkadaşları kızartma işlemine başlıyorum. Çok az yağla yapacağım. Şöyle bir parça yağ koyuyorum. Bir kaşık kadar. Bu arkadaşları bu şekilde alıyorum ve kızartmamı bıraktım. Burada kendi kendine oluyor. Şimdi ben hamur işime geçeceğim ama elimi hamura bulamadan önce yapmam gereken son bir şey var mı diye bakıyorum. Şu kompostoyu göstereyim size. Bu güzel bir şekilde kaynadı. Artık iyice tıkırdadı. Yaklaşık 15 dakika kadar kaynamış oldu. Bunun içine bir 2-3 dakika kadar daha kaynarken birkaç lezzet daha ilave edeceğim. Şöyle zencefil koyacağım. Hiç şöyle hızlıca kabuklarını çıkartıyorum bunun. Yaklaşık 3-4 parça kadar zencefil koyacağım. Çok fazla değil çünkü zencefil çok kalırsa birazcık acılaştıracak. Sadece zencefilin böyle bir doğru dürüst güzel tadını versin istiyorum. Şöyle iki parça kestim. Bunu da ortadan ikiye kesiyorum. 4 parça kadar zencefil ediyor. Bunları alıp olduğu gibi burada kaynayan bu arkadaşın içine bırakıyorum. Yine birazcık tat versin diye 4 tane de karanfil ekleyeceğim. Şöyle 4 tane de karanfil gayet yeterli olur. Şöyle bir karıştırayım. Hepsini beraber güzelce karıştırdım. Vişneler iyi bir şekilde böyle kokularını salıyorlar. Bu güzel bir şerbet olacak. Güzel bir tatlı komposto olacak. Böyle yavaş yavaş bir 3 dakika kadar daha kendi hallerinde pişmesi için bırakacağım. 3-4 dakika sonra bunu ateşten alacağım ve içine koyduklarımı, en son eklediklerimi çıkartacağım ki fazla acılaştırmasınlar bunları. Bu arkadaşın işi tamam. Buradaki kıymama bakıyorum. Bu da bakın soğanlar kendilerini bırakmışlar, salmışlar. Kıymalar böyle iri iri değil, küçük küçük, hiç topaklanma yapmamış. Bu kısık ateşin mahareti. Bu arkadaşın işi de tamam. Artık bunun altını kapatıyorum. Bırakıyorum böyle. Bunun da birkaç dakikası var. Birkaç dakika içinde ateşten alacağım ve içine koyduklarımı çıkartacağım. Artık tezgahımın başına gelip bugünün esas olanı olan bu Lezzetli pideleri hazırlamanın vaktidir. Şimdi bakın, bu koyduğumuz, az evvel koyduğumuz arkadaş, küçük olan arkadaş mayalansın diye böyle kocaman bir hale geldi. Şimdi bununla güzel bir çalışmaya başlıyorum ben. Şimdi hamur işlerindeki en iyi arkadaşımız dedik ya defalarca her zaman undur diye. Şöyle bir parça unu bırakıyorum ve bir parça unu da alıp çalışacağım tezgahın şöyle hafif bir şekilde üzerine serpiyorum. Size kıymalı ve peynirli pide yapmanın iki tane farklı yolunu göstereceğim. Şimdi ince uzun bir pide yapmaya başlayacağız. Şöyle parmağınızla hafif bir şekilde bakın. Şöyle bir yön verin buna. Birkaç tane yaparken püf noktası var. Onları da size göstereceğim. Hangisiyle rahat çalışırsınız bilmiyorum. Oklava, merdane, artık hangisiyle rahat çalışırsanız alın ve şöyle güzel bir şekilde unlayın. Ve bu arkadaşı böyle mümkün olduğu kadar tek yöne doğru açarak işe başlayın. Böyle güzel bir şekilde çalışarak bu hamuru mümkün olduğu kadar eşit ve uzun, ince uzun olacak şekilde açıyorsunuz. Artık bu dakikadan sonra içini harçla beraber eksiksiz bir şekilde doldurmanın vaktidir. Yine uğurlu kaşığımla çalışıyorum. Uğurlu kaşığımla çalıştığım zaman her zaman güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle iç harcı böyle ortasına gelecek şekilde artık içinizden nasıl gelirse az, çok, fazla siz bilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Şöyle eşit olacak şekilde güzelce yayın. Siz bunu evinizde iftar sofrası için, hatta misafirlerinize ve belki de mahalleli dostlarınıza yapıyorsunuz. O yüzden hiçbir şekilde bunun böyle az malzemeli olması düşünülemez. Şimdi Karadeniz pidesinin esas şu olayına gelelim. Kıymalı Karadeniz pidesinden. Bir kere kesinlikle bu arkadaş böyle kapalı olacak. Tamam mı? Bu bir. Böyle her iki tarafından bunu kapattık. Sonra arkasından şu şekilde bastıra bastıra parmağınızla hamurun iki tarafını birbirleriyle böyle iyice öpüştürüyorsunuz ve iyice birleştiriyorsunuz. Bunu bu şekilde kapatıyorsunuz. Son olarak da bunu benim mutfaklarımın şefi Alp çok güzel yapıyor. Ben onun kadar güzel yapamam. Hamuru şu şekilde alıp böyle kendi ağırlığıyla beraber yırtmadan, yıpratmadan böyle vurarak uzatıyorsunuz. Hamurun ne kadar uzadığını görüyor musunuz? İşte bu tam bizim istediğimiz şey. Biz ev usulü artık elimizden geldiği kadar böyle muntazam bir şekilde yapmaya çalıştık. Şimdi bu birincisi, bu arkadaş burada dursun. Ben hızlı bir şekilde ikincisini açmaya başlıyorum. Yine aynı şekilde böyle tezgahım unlu. Bunu Biraz daha böyle diğerinden daha homojen bir şekilde açmaya çalışacağım. Arkasından içini dolduracağım. Aynı şekilde merdane ile ya da oklavayla birazcık hamura patronun kim olduğunu gösterin. Düzgün bir şekilde açın ve bu peynirliği diğerinin aksine açık şekilde yapacağız. Onu da nasıl yaptığımı işte burada hızlı bir şekilde size gösteriyorum. Şimdi bu arkadaşları fırından çıkarttıktan hemen sonra üzerlerini böyle tereyağı ile parlatmak en önemli detaylardan bir tanesi. Şöyle güzel, hatta varsa eğer elinizin altında Trabzon tereyağı, ki Trabzon tereyağını direkt olarak hani sadece Trabzon'da değil Türkiye'nin farklı farklı yerlerine Trabzon'dan gönderiyorlar. O şekilde bulabilirsiniz ve yemeğinizin son noktasını da böyle güzel bir pideye güzel bir Trabzon tereyağı ile koyup böyle bu arkadaşları parlatabilirsiniz. Bu noktadan sonra tek yapmanız gereken bu arkadaşları ister böyle dilimleyerek isterseniz böyle ortasını açarak da yiyebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin arzunuza kalmış vaziyette. İki tane pideniz iftar saati için servis edilmeyi bekliyor. Burada kompostonuz var. Ben böyle bir derin kasenin içinde tutmayı seviyorum. İhtiyacım olduğu kadarını iftarda sofraya getirirsiniz. Servis edersiniz. Kalanını buzdolabına atarsınız. Bir sonraki günlerde de serinlemek için iyi bir alternatif. Ve tabii bu ikilinin yanında şöyle güzel yoğurtlu bir kızartma da inanılmaz iyi gider ve iftar sofrasını tamamlar. Bu tariflerin detaylarını kaçırdıysanız ve aralarda ne yaptığımızın üstünden geçmek isterseniz Facebook'taki Arda'nın Mutfağı sayfasına girip notlar bölümünde hem bu hem de daha önceki bütün tarif detaylarını edinebilirsiniz. Ya da Twitter kullanıcısıysanız Twitter'daki adresim arda_türkmen. Her türlü lezzet paylaşımı için emrinize amadeyim. Ramazan'da Arda'nın Ramazan Mutfağı'nda iftar sofralarını hep beraber şenlendiriyoruz. Umarım Ramazanınız bu tariflerle beraber güzel iftar sofralarında bolluk ve bereket içinde geçer. Ben hafta içi her gün bu ve bunun gibi tariflerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.